Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biz sizinle birlikte bir şey örmeyeceğiz. Bu arada ben bir müddettir rahatsızım. O yüzden video çekimine bir ara verdim. Ama bu videoyu çekemeden olmaz diye düşünüyorum. Şimdiden sesimden dolayı <laughs> özür dilerim. Ama söylediğim gibi bu videoyu çekmeden olmazdı. Çünkü farklı bir oyuncaklar ördüm. Güzel olduğunu düşünüyorum. Onları da bugün teslim etmem gerekiyor. Ama size göstermeden içim rahat etmezdi. Çünkü görmenizi istiyorum. Daha sonra belki birlikte öreriz diye. Evet, eğer siz de hazırsınız o zaman başlayalım. Bu şekilde büyük oyuncak örmedim. Anahtarlık veya maskot, artık ismi nedir bilmiyorum açıkçası. Onları size tek tek göstereceğim. Umarım siz de beğenirsiniz. Öncelikle şu ayıcıktan başlayalım. Tarifi bana ait değil. İnternet üzerine videoya bakarak ördüm. Açıkçası hatalar yaptım. Şu baş kısmını istediğim gibi olmadı. O da benden kaynaklanıyor. Ama bir sonrakini ördüğüm zaman bence daha iyi örerim diye düşünüyorum. Çok memnun kaldım mı? Fena değil ama yine de burada değiştirmek istediğim biraz şu vücut kısmını biraz büyük yapmak isterdim açıkçası. Çünkü ayı olduğu için biraz göbek ihtiyacı var diye düşünüyorum. Bu şekilde burada ne kullandım? Şu gördüğünüz. Şimdi bunu anahtarlık desem anahtarlık diyemem. Çünkü gerçekten 14-15 santim olduğu için biraz anahtarlık için büyük oluyor. Bunları genelde gençler, çocuklar, liseli öğrenciler ben fark ediyorum. Sırt çantalarına, ne bileyim okul çantalarına bunları takıyorlar süs olarak. Bu şekilde. Söylediğim gibi boyu 14-15 santim olduğundan dolayı şimdi göz olarak buraya boncuk kullandım. Aslında küçük göz kullanabiliriz ama bu videoyu baktığım zaman orada tarifin sahibi işte ördüğü zaman boncuklar kullandı. Aslında benim hiç aklıma gelmedi. Onu <laughs> yalan söylemeyeyim. Bu şekilde çok güzel oluyormuş. Daha rahat oluyormuş. Denedim ve gerçekten hoşuma gitti. Bence bu tür küçük oyuncaklara boncuk dikebiliriz. Bence çok güzel bir fikir. Çünkü düğme kısmını biliyorum. Düğme oluyordu ama boncuk görmedim. O yüzden her zaman dediğim gibi bir şey seyrettiğim zaman, izlediğim zaman yeni bir şey öğreniyoruz. Sanırım öğrenmenin sonu yoktur diye düşünüyorum. Buradan da herkesten ne öğrendiysem teşekkür etmek istiyorum. Şimdi bir tane daha tarif göstereceğim. O da bana ait değil. Bunu da internet üzerinde buldum. Videosu yok. Bu şekilde sadece buldum ama ördüm. Kuş bence çok güzel. Kuşun ismini bilmiyorum açıkçası. Serçenin bir türü var. Yani Türkçe ismini bilmiyorum. O yüzden bir şey söyleyemem. Kuştan çok çok memnun kaldım. Çok beğendim. Sadece tarifin sahibi şurada farklı bir şey kullanmıştı. Simli bir ayak yapmıştı. Ama ben de o tür şey olmadığı için yani onun ismini de bilmiyorum açıkçası. Ben bu şekilde ördüm kendim.
Ve bu şekilde yaptım. Bence kuştan çok memnun kaldım. Burada da maskotunu diktim. Bu arada maskotunu dikiyorum genelde. Bu şekilde maskot deniyor herhalde böyle. Bakın şuradan aslında burayı açarak bazıları kadife ipten tutturarak yani sıkıştırıyorlar. Ama ben bu yöntemi sevmiyorum. Dikmeyi daha çok tercih ediyorum. Neden? Çünkü kadife ipi biliyorsunuz narin bir ip, yıpranır, yırtılır. Yani gerçekten böyle şiddetli çektiğin zaman yani yırtılır diye düşünüyorum. O yüzden dikmeyi tercih ediyorum. Şu siyah iple görünmüyor gerçi de diktim onu. O yüzden siz de yapacaksınız muhakkak dikin derim. Hele çocuklar kullanacaksak dikmenizi tavsiye ederim. Tamamdır. Bunlar internet üzerine yapılan oyuncaklar. Şunları bir kenara çekeyim. Şimdi ondan sonra ben bir tane oyuncak ördüm. <laughs> Bu şekilde bir şey oldu. <laughs> Ortaya çıktı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Öylesine ördüm işte. Kollarını ördüm. Ayaklar. Ve böyle bir saç yaptım. Bu arada saçını bu şekilde bir yünüm var. İsmini hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum açıkçası. Buna yalan söylemeyeceğim. Bilmiyorum ismini. Bunları kullandım. Yani saç kısmında güzel <laughs> olduğunu düşünüyorum. Çocuklar beğendi en azından. Evet, bu şekilde. Bu da aynı şekilde 14-15 santim. Yani hepsini genelde boyutu aynıdır. Daha sonra yine benim tarifim. Bunu ben yaptım. Bu da kardan adam. <laughs> Yeni yıl geliyor nasılsa. O yüzden kardan adam yapmaya karar verdim. Tek sıkıntı, beyaz iple ördüğünüz zaman sık sık elinizi yıkayın derim ben. Şimdi elimiz ne kadar temiz olursa olsun beyaz iple ördüğünüz zaman nedense işte rengi değişiyor ister istemez. Sanırım bizim elimiz yağlanıyor. Yani herkesin eli yağlandığı için beyaz iple ördüğünüz zaman sık sık elinizi yıkamak zorundasınız. Ve hiçbir hata kaldırmıyor. Çünkü yanlış bir hata yaptığınız zaman beyaz ipte gösteriyor. Bunu söyleyebilirim. Bu şekilde ayakları, kolları birlikte ördüm. Başını birlikte ördüm. Şapkasını ayrı diktim. Burnunu pamuklu ipten ördüm. Koton ipinden. Ama bazen şimdi de dediğim gibi şurada boncuk göz kullandım. Kuşta boncuk göz kullandım. Ama buralarda kullanamadım. Neden? Çünkü onları yerleştirdiğim zaman hiç yakışmadığını fark ettim. O yüzden şimdiden söylemek istiyorum. Siz bir oyuncak ördüğünüz zaman ben boncukları takarım diyorsanız yine de deneyin. Niye? Çünkü gerçekten bazı oyuncaklara hiç yakışmıyor. Buraya denedim, hiç yakışmadı. O yüzden gözleri kullandım. Böyle daha iyi oldu. Tamam, bunları bir kenara çekiyorum. Ve gelelim buna. Zürafa. Evet, tarifi yine bana ait. Tarifini ben çıkarttım.
Zürafadan çok çok memnun kaldım. <laughs> Çok güzel. İpi burada akrilik ipi kullandım. Şuradakileri de aynı şekilde. Çünkü kadife ipten örmek, yani denedim, olmadı. Gerçekten çok küçük olduğu için biraz zorlandım. O yüzden hiç de yormadım kendimi. Koton ipi kullandım. Burada mesela boncukları kullandım. Bakın. Ve boncuk şu kısımları boyamışım. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Ve tek sıkıntı sanki böyle çok çok sarı, aşırı sarı renk olmuş. Yani böyle fazla canlı. Gerçi çocuklar ve gençler seviyor bu tür renkleri ama yani biraz daha pastel olabilirdi diye düşünüyorum. Ama elimde bu renk vardı ve bunu ördüm. Ve son olarak bu şekilde bir tane aslan, kaplan, aslan herhalde, bilmiyorum. Neyse işte bunu ördüm. Bu da tarifi bana ait. Bu beni biraz uğraştırdı açıkçası. Kolları ördüm, ayakları ördüm. Hepsi istediğim gibi çıkmadı, kaldı. Ama sonuç olarak çok beğendim. Sonuç çok güzel çıktı. Burada aynı şekilde boncuk kullandım. Bakın şuraları boyadım. Burnu ne ipi? Yine akrilik ipiyle diktim. Evet. Kuyruğu ördüm birlikte. Bakın şurayı da diktim. Yani aynı renk bulmaya çalıştım. Şu kısmı diktim. Yani <laughs> aralarında en çok beğendiğim tarif deseniz bu diye düşünüyorum. Niye? Çünkü çok uzun zamandır örmek istedim ve istediğim bir şey oldu. Yani tam istediğim gibi oldu. Ve bunlar bitmiş olanlar. Bunları kaldırmak istiyorum. Şimdi bir tane daha örüyorum. Yani birkaç tane daha öreceğim inşallah. Şurada renginden sanırım anlaşılıyor diye düşünüyorum. Bu bir tavşan olacak. Bu şekilde bakın kulaklarını ördüm. Daha önce uzun kulak ördüm <laughs> ama beğenmedim. Şuradan biraz sarkan kulak istedim. Sonra da vazgeçtim. Bilmiyorum neden. Daha çok kısa kulak yaparak buradan dikmek istiyorum. Yani bunu bu şekilde yapacağım. Daha bir sonraki tavşanı ördüğüm zaman belki değişik örerim. Ama buraya bir şey katmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok aşırı pembemsil oldu. O yüzden buraya bir şeyler katmak istedim. Bir tane atkı ördüm. Yani ama bunu daha sonra kullanacağım. Bittikten sonra, gözünü taktıktan sonra bu şekilde ya atkı olur veya şurada bir kalp ördüm. Turuncu renkten şuradan dikerim. Yani daha dediğim gibi karar veremedim. Daha yapma esnasında olduğu için. Ve buraya da denedim, baktım boncukları kullanacağım. Boncukları size göstermek istiyorum. Bu şekilde simsiyah. Yani onları kullanacağım. Eğer lazım olursa şu kenar kısmını boyarım. Değilse bu şekilde kullanacağım. Ama önce dediğim gibi burayı kapatmadan önce bunları yerleştirdim. Baktım yani yakışır mı diye. Beğendikten sonra artık şurayı kapatıyorum. Eğer yakışmadığını anlıyorsam o zaman gözleri takıyorum. Yani siz de bu şekilde yapın derim ben.
Evet arkadaşlar, bunların tek tek videolarını çekmek istiyorum. Yani gerçekten çünkü çok güzel ama şimdiden söyleyeyim. Bazıları diyor işte yarım saatte yap, bir saatte yap, bitirirsin. Yani olmuyor bu şekilde. Yani ben bitiremiyorum en azından. Sanırım çok fazla detaylı olduğum için ya da daha güzel olsun diye biraz fazla uğraşıyorum sanırım. Yani bir oyuncağı, yani buna yaklaşık 2,5 saatimi harcıyorum. Yani burada yalan yok. 2,5 saatimi harcıyorum ben. Bunu bir saatte ben öremiyorum en azından. Yani en çok da şu yüz kısmını harcıyorum. Yani şekillendirme, çünkü bazen yapıyorum işte ağız kısmı eğri oluyor, güzel olmuyor, yakışmıyor, değiştiriyorum. Kaş kısmı aynı şekilde. Sanırım en çok zaman alan bu kısım. Örmek bazen çok kolay ama süslemek ve biraz şekil vermek biraz daha zor olduğunu düşünüyorum. Veya şimdi tarif yeni çıkarttığım için belki o yüzden de fazla uzun sürdüğünü düşünüyorum. Ama yine de en azından bilmenizi istiyorum. 2-2,5 saat yine de gideceğini düşünüyorum. Yani bu şekilde. Evet kızlar, <laughs> sonunda gösterdim, rahat ettim. Bunları da bitireceğim. Bu arada yanında ne daha öreceğim? Büyük ihtimal fil öreceğim. Daha bir şeyler örmek istiyorum. Bakacağım artık, şu an aklıma gelmiyor. Yani sıraya koyuyorum. Şimdi tavşanı bitirdikten sonra sırada fil. Daha sonra <laughs> umarım yeni bir şey düşünürüm. Onu da katarım. Yani bu şekilde biraz kendimize şu küçük maskotlara veriyoruz. Maskot diye ismini biliyorum. Umarım öyledir. <laughs> Yanlış söylemiyorumdur. Evet, bugünlük bu kadar. Yeteri kadar konuştuğumu düşünüyorum. <laughs> Videomu beğendiyseniz kanalıma destek olmak için beğeni koymayı, yorum yazmayı unutmayın. Hala kanalıma abone olmayanlar, eğer benimle birlikte bu şekilde güzel bir oyuncaklar örmek istiyorsanız muhakkak kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık ileriki videolarda görüşmek üzere ve yeni oyuncakları örerken birlikte olmak üzere.